Yapay zekaya gir abi.
Şuradan direkt alıyorum ben ya. Allah Allah oğlum. Şuradan işte.
Durun ben de sorayım ChatGPT'ye.
Eşim izin verdi ya. Ya tamam tamam.
Anne tut. Şimdi
ChatGPT.
hemen şöyle ChatGPT'ye girdik.
O köylü onu bitirirdi. Yenen bir şey olsa bize kalmazdı.
Fotoğraflar tamam dedik. Ekle dedik. Bakalım.
Bu nedir?
Bu nedir? Dedik, sorduk.
Böyle bir meyve bulduk. Şöyle bir meyve bulduk. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yiyemiyoruz da.
Telefon bir tık az çekiyor arkadaşlar. <laughs>
Bir tık.
Durun birazcık yukarıya doğru gidelim.
Yukarıda hiç çekmiyor.
Şu an internet zayıf galiba ha.
Emin misin? Tüh ya, çekmiyor şu an abi.
Onu kameraya çektiniz mi?
Aşağıda sen bitir.
Çekiyoruz.
Çünkü biz kamera aldık değil mi?
Telefon çekmiyor şu anda. Can dur. Onu da kullanayım.
Sadece yoğurtlar yapacağız.
Bak daha çileği Şükrü bak.
Evet acil.
Şöyle ben geçen sene gittim topladım.
Evet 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 evet. Bak.
Dağ çileği.
Evet olmuş da var.
Bak.
Olanlar da var bak.
Evet.
Kırmızılar.
Zoomlayabilir miyiz bakalım bir.
Aa, onlar ne?
Daha çileği işte.
Meyvesi?
Daha çizer.
Ha, daha
Dağ çileği var ama görünüyor mu bilmiyorum. Evet.
daha sandım daha sürüyor.
Bir dakika.
Ama suyun üstünden geçmemiz lazım.
Ne dediler?
Alırım ben onu.
Öğrendiniz mi? Ne söylediler?
İnternet çekmiyor. <laughs>
Hadi ya, aşağıda bakarız o zaman. Geliyorsa bir daha geliriz.
Evet aşağıda bakabiliyoruz şu an.
Balık var bak burada.
Ne balığı kız?
Bak gelin bak. Şükrü yakala.
Evet. Küçük ama ya.
Şükrü şöyle şöyle.
Sazan mı?
Bakayım hani.
Çok küçük
Şükrü
Şurada var.
oldu. Valla yolu bak ben bu suyu boşaltırım onu gene alırım büyük
Bak şuradalar.
Nerede ya?
olsa.
Görmüyorum ki.
Bak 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 anneciğim tam şu akanın dibinde şu kadar şu
Küçük ya çok küçük.
Poşeti böyle takarız ya.
kadar. Şöyle şöyle.
Vallahi görmüyorum.
Bak
Hayır
Göremedim, ben de göremedim.
bak bak şurada bak.
girdi içeri girdi çok daha dalandık.
Bak şurada.
Ha gördüm.
Parmak kadar ya.
Çok ince ama onlar.
Parmak kadar.
Büyüklerini bulsak ızgara hemen.
Alabalık mı?
Hepsini biz bile yeter diye.
Şurada balık var ama çok küçük.
Bak tam şurada bak.
Akarsuda.
Tam şurada bak.
Neymiş biliyor musunuz? Meyveler yenmezmiş arkadaşlar.
<laughs> Neymiş o? Adı neymiş?
Bir şey söyleyeceğim.
Şükrü abi o meyve yenmezmiş.
Asla yenmemesi gerekiyormuş.
Yemedik tadı iyiydi.
Yemedik tadı iyiydi diyor. <laughs>
Ya yutmadım ben de ağzıma aldım dedim ya yutma.
Abi,
Eyvah.
Yuttun mu sen?
Hayır şey böyle komposto gibi bir tadı vardı.
Mide bulantısı baş ağrısı yapabilirim.
abi yenmez diyor.
Yere attım canım. Ben ağzınızı alın yutmayın dedim başta.
Ama ChatGPT bence yalan söylüyor olabilir.
Evet.